Ya dakika bir gol bir reklam. Ama oyun hediye olsun arkadaşlar. Ben hemen İşte arkadaşlar, tırla kaza yapma oyunu oynuyoruz. Çok güzel bir oyun. Bayılıyorum ben bu oyuna. Yolum bunda iç kamera neden yok? Oğlum burada önümü göremem. Şöyle olsun yok böyle. Haydi oğlum oğlum oğlum. Uf. Tamam arkadaşlar, çok fena bir kaza yaptık. Gördüğünüz üzere bayağı biraz hasar almış arabalar. Oğlum yolu açmışık be. Şu araba hareket ediyor ya. Şuna bir vurmuşum. En çok kime vurdum? Şu şu en arkanın bir şey. Oğlum şu arabanın arkası yok olmuş. Şu en arkadakinin bir önü var ya. Böyle havada uçan tamponlar, e, kapıların altındaki beyaz araba. Ona ne olmuş be? Onun yarısı gitmiş. Yara koltuğu gitmiş. Ben rüya baştan başlattık. Al işte, interneti kapatmayı unuttum. Bak arkadaşlar, şu andaki tıra bakın ya, çok güzel değil mi? Böyle. Neyse arkadaşlar, buradan istediğiniz tırı alabiliyorsunuz. Ben söyleyeyim hangi tırları alayım. Sö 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 onam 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 sö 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 onam oğlum ne oldu la? What? Bu burada duruyor. Arabalar oğlum, arabalara ne olmuş? Girdik. Girmedi. Hı, tamam. Abi tır burada durdu ya. Neden böyle yavaş gidiyor ki, ben hiç anlayamadım. Arabalar onam onam onam. Uuu. Baştan çok güzel olacak. Bak bu sefer çok hızlı geleceğim. Arabam Dacia, seviyorum Piccoli Dacia. Ne oldu arkaya? Oğlum şu arabaya bak oğlum, hareket edene. Elektrik çekiyor lan şu araba. <laughs> şu, şu araba elektrik çekiyor. Oğlum, araba, arabaya ne olmuş? Durmuyor ki.
Ha şöyle gidebilirim. Bu sefer tıra hiçbir şey olmadı. Ya, başlan. Abi o kadar güçlü çarpıyorum ki gidiyor resmen. Bu ne be? Şu yandan çarpak da. Su su su. Oğlum çok kötü oldu. Bak yine şuraya gitti. Aha şimdi oldu. Hadi. Hayır şimdi olmadı. Ha tamam. Çok güzel çarptık. Oğlum şu arabaya ne olmuş? Ne ayakları çekiyorlar. Dur, şuradan dönersem daha iyi oluyor. Şu araba hala elektrik çekiyor. Sen elektrik derdindesin. Biz kaza derdindeyiz. Ha, tamam durdu araba ters. Ha, tamam. Çok da güzel araba sürüyormuşum değil mi? Pırt pırt. Şu arabayı sıkıştırırsam. Oh my god. <laughs> Şu arabaya bak. Dur hızla çarpacağım biraz. <clears throat> Araba öbür yere geçti. Brrrr. Oğlum oğlum nasıl bir çift geçiş? Su. Çok güzeldi arkadaşlar. Şimdi biz garaja gidelim. Şu neydi? Bu nerede? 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 Ah bu. Bunu çok merak ettim ben. Bir dört arabayla şöyle bir çarpıştıracağım. Geliyorum, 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 geliyorum. What? <laughs> Bu ne lan? <laughs> Oğlum bu ne lan? Böyle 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 tır mı olur? <laughs> Tamam. Kırılmayı anladık da böyle kırılma mı olur? Allah aşkına böyle bu ne ya? Oğlum arabanın içinden geçtik. Oğlum bir tane araba şuraya fırlamış. Altı arabayla deneyeyim. Yuh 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 yuh. Oh my god. Anam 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 ya. Çarpacaksın onu. Oy.
Dur. Dur şuna bir de gireyim ya. Buna bir tane gireyim. Doğdu. Abi kaza yapmayak. Kaza yaparsam çok kötü olur. Haydi bismillah. Abi onun bunun tekeri dönmüyor. Al işte. Yandık. Yanmadık. Oğlum bu nasıl biçim yol ya? Böyle yol olmaz. Dünyanın en en zor dağlarından birisi. Oğlum burada geçiş kapanması lazım. Biz illa buraya buradan mı gitmek istiyoruz? Ana! Dur oğlum ya. Şunu almayı unuttum. Hangisini alak? Şu odunu alak. Hı. Tamam arkadaşlar, güzel. Kaza yapmazsak iyi olacak. İnşallah kaza yapmayız. Abi dön şurayı, dön dön dön. Yavaşla yavaşla. Hayır hayır hayır. Hayır. Çok şükür. Hayır. Onun kaza yaptık, dur. Sıra bir şey olmuş mu? Hayır. Hı. Abi burada çok kayıyor ya. Şimdi anam. Anam. Oh my god. Hayır. Ama frene basıyorum zannediyorum. <sighs> Ucuz kurtulduk. <laughs> Hatta pahalı kurtulduk. Abi fena kaza yaptık orada, ne be. Tamam hadi aşağı düşek hadi. Sen gidere. Ana. Hadi hayır. Hadi hayırlı işler. What? What is going on? Oğlum sen neden düştün? Abi gidemiyorum, burada sıkıştı araba. Ya ama.
Hello, ghosts. We're here to clean
Aa bak bu oyun bende var, çok güzel bu oyun değil mi?
this messy house.
Neyse şöyle devam edelim.
Bu sefer bilerek kaza yapacağım. Sanki yanlışlıkla yapmış gibi. Böyle canlandıracağım. <laughs> Fıcık, fıcık. Dur dur bak bu yanlışlıkla. Hayır ama bak daha başlar başlamaz olmaz. Hatta yanlışlıkla kaza yapacağız. Tamam mı? Yanlışlıkla kaza yapacağız. Şimdi şöyle bir bastım gaza. Vın vın. Ama hiç frene basmayacağız. <laughs> Ya araba dönmüyor ki bu tır. Tır neden dönmüyor? Oo, what? Abi nasıl biçim tır? Böyle tır mı olur? Ben hayatımda hiç böyle bir tır... Oğlum direksiyona ne oldu? Oğlum bir de tıra ne oldu? Tamam direksiyonu anladık da oğlum dur tıra anladık, direksiyonu anlamadım ben. Oğlum oğlum gitsene. Tövbe estağfurullah. Düz düze basıyorum. Hatta geriye bastım. Ben de ona neyse ben söyleyemiyorum bir şey. Bak yine kırılmazsa saçmasa. Oğlum <laughs> yeter yeter. Düşe düşe bitmeyecek hocam bu. Ben anladım. Bak yine düşersen seni döverim. Hatta yine düşeceğim. Son, e, sonuna kadar düşeceğim arkadaşlar burada. Of. Omşu yolu geçtik. Hayır geçmedik pardon. Hayır. Anam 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 anam. Oğlum nasıl biçim? Tren ne oldu? Dur bir dakika, tren bir tane halini görmek istiyorum. Oğlum içinde yaşam imkansız. İçinde yaşam imkansız arkadaşlar şu anda. Bakalım başka ne kadar imkansız olacak. Aa, şimdi hiç yani yaşaması imkansız arkadaşlar şu anda. Hmm, havada takla atıyor. Yaşasan bile kusarsın. Zaten bir sürü yuvarlandın. Yani yaşaman imkansız. Baksana ezilirsin orada. Yaşarsan yani bu bir mucize. Bas gaza bas gaza. Win win. Tamam artık kaza bitti. Fren fren fren. Ona fren de tutmuyor. Anneciğim. Tır gitmiyor. Oğlum tırın frenleri bozulmuş. Hadi. <laughs> Oğlum durmuyor. Oğlum bu frenmiş. Allah seni yapmasın. Bu ne o zaman? Bu geri mi?
Neyse. Hmm, şimdi gidelim. Şöyle. Dur, şurada ölecek miyim? Burada yaşam imkansız arkadaşlar. Yani çarparsa burada yaşam imkansız. Ah, yaşam imkansız. Anam, anam. Abi yandık. Anam. Abi bir ikiniz çarpıyorsunuz. Kim çarpacak artık anam? Hı. Abi motor nasıl çalışıyor? Tır yandı. Şuraya bakar mısınız? Şuraya gördünüz mü, tır yanmış. Tır yandı ya. Nasıl çalışıyor bu motor? Ama şu anda benim burada yaşaması imkansız bir tane şeyin. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Yakında bu oyun görüşürüz.